Bugün Türk televizyon ve sinemasının en karizmatik isimlerinden biri olan Oktay Kaynarca'nın hayat hikayesini anlatacağız. Kimi zaman ekranlarda sert bir mafya babası, kimi zaman adaletin peşinde koşan bir polis olarak karşımıza çıkan Kaynarca'nın gerçek hayatı, canlandırdığı karakterlerden bile daha etkileyici. Oktay Kaynarca, 27 Ocak 1965'te İstanbul'un Üsküdar ilçesinde doğdu. Ancak kökleri Malatya'nın Hekimhan ilçesine uzanıyor. Annesi İstanbullu, babası ise Malatyalıydı. Çocukluğunun bir bölümü Almanya'nın Berlin şehrinde geçti. Ancak hayatı henüz 5 yaşındayken yaşadığı bir trajediyle alt üst oldu. Amcası Adil Kaynarca'nın eşi tatil için Almanya'ya gitmişti. Oktay'ın babası yengesini havaalanından alıp eve götürürken trafik kazası geçirdi. Bu kazada hem babası hem de yengesi hayatını kaybetti. Aile büyükleri Oktay'ın annesiyle amcasını evlendirmeye karar verdi. Böylece Oktay yıllarca amcasını öz babası olarak bildi. Gerçeği ise ancak yıllar sonra öğrendi. Amcası vefat ettiğinde hem babamı hem de amcamı kaybettim diyerek duygularını dile getirdi. Gençlik yılları Oktay için kolay geçmedi. 16 yaşında çalışmaya başladı. Lise yıllarında İstanbul'daki Fiat kamyon fabrikasında 7 ay boyunca elektrik işçisi olarak çalıştı. Ancak içindeki sanat aşkı onu tiyatroya yönlendirdi. Ege Tiyatrosu'nda Turgut Özakman'ın Duvarların Ötesi adlı oyununda sahne aldı. Bu deneyim onun için bir dönüm noktası oldu. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Anasanat Dalı'na girerek oyunculuk eğitimine başladı. Burada usta sanatçılar Müjdat Gezen ve Yıldız Kenter'den dersler aldı. 1989 yılında TRT 1'de yayımlanan Gençler adlı dizide başrol oynayarak televizyon dünyasına adım attı. Ancak asıl çıkışını 2003 yılında Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Süleyman Çakır karakteriyle yaptı. Bu karakter o kadar sevildi ki dizideki ölüm sahnesinin ardından hayranları gerçek bir cenaze töreni düzenledi. Bu başarının ardından Adanalı dizisinde Yavuz Dikkaya karakteriyle izleyicilerin karşısına çıktı. 2015-2021 yılları arasında ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hızır Çakırbeyli karakterini canlandırdı. Bu rol onun kariyerindeki en uzun soluklu projelerden biri oldu.
Oktay Kaynarca sadece oyunculukla sınırlı kalmadı. Şiirle de ilgilendi ve Ölümden Öte Köy Yok adlı bir şiir albümü çıkardı.
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle. Uzaktan seni seviyorum.
Ayrıca 2022-2024 yılları arasında yayımlanan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde hem başrol oynadı hem de yapımcılık ve senaristlik yaptı. 2024 yılında Türkiye'nin en popüler bilgi yarışmalarından biri olan Kim Milyoner Olmak İster programının sunuculuğunu üstlendi. Oktay Kaynarca kariyeri boyunca birçok ödüle layık görüldü. Yengeç Sepeti ve Bumerang Cehennemi filmlerindeki performanslarıyla Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı. Ayrıca 2017 yılında Ayaklı Gazete TV Yıldızları ödüllerinde en iyi erkek oyuncu seçildi. Oktay Kaynarca'nın hayatı zorluklarla dolu bir çocukluktan azim ve kararlılıkla şekillenen bir başarı hikayesine dönüşmüştür. Onun hikayesi, hayatta ne kadar zorlukla karşılaşırsak karşılaşalım, azim ve kararlılıkla her engelin aşılabileceğinin bir kanıtıdır.
Hayat dediğimiz doğumla ölüm arası aldığımız nefeslerin toplamıdır. Hayatı anlamlı kılansa o nefeslerin ne uğruna alınıp verildiği. Menzil uzun da olabilir, kısa da. Ama önemli olan bu cihana ne sığdırdığımızdır. Bazen yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler söylemek için de gitmek. Çünkü gitmeden gelinmez.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.